Merhaba arkadaşlar. Ee, bu dersimizde devam ediyoruz geçen yaptığımız işlemlere. Data Grid View ve e, nasıl veri aktarıldığını göstermiştim. Ee, bu sefer ise e, Data View değil de ListView olarak kullanmayı düşünüyorum. Bu yüzden bakalım ListView mi Data View mi? Yani The Grid View mi? Ona bakacağız. Önceki programımızdan devam edelim. Bu arada e, bu programı bitirdikten sonra bu projeyi paylaşacağım. Hani tamamen haliyle paylaşmayı düşünüyorum. Hatta bunun özel bir, yani tüm videoları toplayarak bir e, rar halinde paylaşmayı da düşünüyorum. Şu an en son nerede kalmıştık? Evet, geldiğimiz nokta bu. Start diyoruz. Programımızı çalıştırıyoruz, derliyoruz daha çok. Derlenirse inşallah. Evet. Müşteriler diyorum. Biraz yavaş olduğu için bilgisayar şu an. Evet. Kaydım geldi. Bir de arama işlemi yaparak bunu almayı baş bakalım. Ee, şu I D'yi mesela silebiliriz hatta. Şöyle. Özel olarak da alma işlemi yapabiliriz aslında. Neyse. Şimdi ee, geldik. Burada bir müşteri getir. Bir de ara, arama işlemiyle yapalım. Static data table diyorum. Müşteri aynı ee, metot isminden yazıyorum fakat sadece burada bir farklılık var. Adı soyadı diyerek yazacağım. Bir de şurada şöyle aldık. Waiting for a background.
Şurada where diyorum. Ee, adı soyadı like komutunu ee, yazalım. Like dedim. Adı soyadı. Şöyle like'ı kapatalım. Ee, burada like operatörün şuradaki kullanım tarzı bu başından başlayarak arama işlemi yapmaktadır. Hemen bunu test edelim. Ee, formumuz neredeydi? Formumuza girelim. Text changed özelliğine gelelim. Text changed özelliği. Ee, if diyorum. String is null or empty. Ee, text box bir nokta text. Bir de else diyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Eğer boş ise, boş değilse pardon, bu boş değilse anlamında şuraya atıyorum. Eğer boşsa, ha, bu boşsa bu da boş değilse anlamına geliyor. Data, pardon, tabloydu ismi. Data source, data source, ee, veri nokta müşteri getir text. Bakın şurada ikinciye dedim mi adı soyadını istiyor. Text box bir nokta text. Şimdi çalıştıralım bakalım. Bakın gördüğünüz gibi Barış Çeviz. Devam edemedik. Bir hata aldım. Invalid object object name diyor. Hmm. İlk defa böyle bir müşteriler L. Evet. Şimdi hatamın farkına vardım. L olarak almışım. Ler diyecektim. Müşteriler. Tamam. Şimdi test edelim. Bakın yanlış bir şey yazdığımda siliniyor. İkinci bir kayıt daha ekleyelim.
Şöyle yüklenirse şuradan hemen bir kişi daha ekleyelim. Şuraya yazalım. Evet, şöyle bir isim. Diğerleri boş kalabilir, sorun yok. Start diyorum. İşlemler, müşteriler. Bakın üç tane kayıt. İnan diye yazdığım zaman bakın ne oldu? Tek kayıta düşüyor. Ali İhsan. Bakın yanlış yazdım. Suret. Aki İhsan yazmışım. Fark etmedim onu. Bakın gördüğünüz gibi ve bu şekilde arama işlemi de yapabiliyoruz. Devam edelim. Şimdi yeni bir kayıt ekle. Aslında bunu ListView üzerinden yapabilirsek, hani ListView üzerinden yaparsak daha bir güzel olur. Ee, ListView mantığı nasıl çalışacak derseniz hemen ListView üzerinden yapalım ve e, ListView daha bir güzel aslında. Şöyle bir ListView atalım. İş ondan daha bir güzel ama biraz kod masrafımız olacağı için o ayrı mesele. Bakın buradan detay istiyorum ilk önce. Ee, sonra gridlines'ı true diyorum. Full row selected'ı da true ederek columns seçeneğinden işlemlerimize bakıyoruz. I D diyorum. Adı, soyadı diyelim. Telefon numarası, iş numarası, adres, iş adresi ve en sonunda e-mail'i. Bakın bu şekilde gördüğünüz gibi karşınıza çok güzel bir şekilde çıkıyor. Aynı zamanda bunda checked özelliğini de açalım. İleride checkbox özelliğini de açarak ileride işimize yarayacaktır. Şöyle biraz verelim. Şimdi bunu da nasıl kullanacağız? Orası önemli. Şimdi biz burada hemen Yeni bir item eklemeden önce bir klasör oluşturalım. Evet, new klasör table diye. Table'ın içerisinde bir müşteriler adında class, data class'ımız olsun. Müşteriler. Evet, şöyle bir data class'ımız olsun. Public olarak açalım. Hemen şuraya public int id get set diyorum. Public string adı, hatta şöyle adı soyadı diyelim. Türkçe karakterler olabilir. Public string telno get set, public string işno, şöyle hop. Public string adres. Normalde burada kontrolde, hani get set bloğunda kontrol de etme şansınız var. Ben hiç öyle e, işi uzatmak istemiyorum aslında. Public string email. Yani bu olmadı. Şöyle email diyerek get set. Bu şekilde bir class oluşturduk. Ee, tablo dedik. Data source böyle bir artık seçeneğimiz yok. Şimdi ee, şuraya aslında şöyle artık silelim. Buradan bir hemen table, aslında şu using'leri eklemek lazım. Çünkü table'ları artık diğerlerinde de öyle kullanmamız lazım. Table var mı? Yok. Ee, hemen içerisinde yazıyoruz. Table nokta müşteriler M işareti new müşteriler. Ee, hemen buraya yazmaya başlayalım. S Q L data reader oku eşittir. Ee, şuraya ben K M T olarak yazdım da aslında şuraya komut olarak yazsak daha bir mantıklı. Komut dedik. Hemen buraya sorgumuz ve execute reader. Hatırlarsanız ilk dersimizde vardı bu. Ee, hemen select From müşteriler diyorum. Buradan da while oku read, hatta şurayı şöyle alalım, şuraya koyalım. Şuraya şunu tanımlayalım. List table nokta müşteriler müşteri eşittir new table müşteriler. Evet, bu şekilde aslında yapmamız lazım. Doğru olan bu. Hemen I D oku I D nokta toString. Şunu şöyle e, int bazında yapmam lazım. Int parse, evet, bu şekilde gelsin. E, adı soyadı oku. Bu ne böyle bir şey oldu? Int I D, evet, tamam. Sorun yok. Telno eşittir oku. Buraya da telno toString diyelim. Hem isno, evet, işno oku ee, is no şeklinde. Evet, bu şekildeydi. Tamam. M nokta adres vardı. Oku adres toString ve m is adres, yani şöyle iş adres oku oku e-mail olarak ve en sonunda müşteri add m olarak ekliyoruz. En sonunda ne olarak döndüreceğiz? Şöyle list e, table nokta müşteriler olarak döndüreceğiz ve bunu hop, e, return diyerek müşteri diyoruz. Şöyle bakın, gördüğünüz üzere aslında burada bir LINQ e, LINQ to S Q L işleminin basit, e, biraz uzun şeklini yazdık. Şurada listeleye artık bu komutları geçirmek kaldı. Hemen list table O table buraya gelmedi sanırım. Websoft lib table olarak müşteriler müşteri eşittir veri nokta müşteri getir. Ve for each olarak şunu e, table yine gelmedi. Websoft table müşteri m in müşteri diyorum. E, şöyle işlemi diyorum. Bu arada list view items clear. Şimdi buradan da şöyle bir şey yazıyoruz. List view item item eşittir list view items hmm, add then m nokta id to string. Bakın burada iş biraz basite dökülüyor artık. M nokta adı soyadı items sub items add m nokta e, telno item sub items m nokta işno item sub items m nokta adres items sub items m nokta iş adres items sub items m nokta email dedim ve burada işi bitirdim. Ee, aynı zamanda şuraya nasıl yazacağız ona bakmak lazım. Şöyle yapacağız. Sonra da ee, int index diyorum ben buraya. If index eşittir sıfır ise bunu hatta şöyle iç şuraya nokta diyelim. Noktalı virgül. Ee, köşeli parantez açmaya gerek yok aslında. Else diyorum. Ee, list şöyle bir şey tanımlayayım bir dakika. Tekrar müşteri getir diyorum. Şuraya text box bir nokta text diyorum. Evet, şöyle düzeldi. Tabi orayı da düzenlemek lazım da unuttum. Ee, şöyle bir şey alıyorum.
Şöyle değiştiriyoruz. Select from müşteriler where adı soyadı like ee, şöyle adı soyadı ee, şöyle şu şekilde işimizi bitiriyoruz. Tabi en son bir hatamız daha var. Data table değil de list. Evet, şu şekilde göndermemiz gerekiyor ve tamam. Ee, listele şu an sıfır. Şu da sıfır. Listele bir. E şimdi deneyelim. Şimdi arkadaşlar daha bir farklı durum. Gördüğünüz gibi daha bir güzel, daha bir şekilli. Ee, aynı zamanda arama işlemi de yapalım. Bakın Barış Ceviz, İnan, Ali İhsan. Yani gördüğünüz gibi işlemler. Aynı zamanda select özelliği de var. Yani bu şekilde çok güzel. Ee, bu dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.